İstediğinizi sizlerden bir kez de söz ile duymak istiyoruz. Sayın Bayan Eda Nurca, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan, kendi isteğiniz ve iradeniz doğrultusunda iyi ve kötü günde birlikte olmak üzere Bay Rıdvan Güller ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet. İnsan biraz bekler ya.
Siz Bay Rıdvan Güller, size de aynı şekilde soruyoruz. Hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi isteğiniz ve iradeniz doğrultusunda iyi ve kötü günde birlikte olmak üzere Bayan Eda Nurca ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Semiha Hanım, duydunuz mu?
Duydum efendim.
Şahitlik eder misiniz?
Ediyorum.
Mustafa Bey, duydunuz mu?
Duydum efendim.
Şahitlik eder misiniz?
Ediyorum.
Karabük Belediye Başkanı Sayın Rafet Vergili'nin şahsıma vermiş olduğu yetkiye istinaden ben de sizleri eş ilan ediyor ve kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Maskeni indir istersen ya.